Yeah, dünya selam. Bastır devam. Ambalajlar. İşlem tamam.
Abi öldü bizim adam yine.
Bura kırılmış.
Just going to drum.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ya ananı
Abi Eko
Eko'ya attım yere bomba attım.
Abi.
Oha, double kill almış.
Ama gol yedik.
Yok lan, ne golü.
Yedik abi, adam geliyor.
Abi ne yapıyorsun?
Aslanım bunlar calculated, anladın mı?
Ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan.
Drift yapıyor lan.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Abi sal. Sal.
Al.
Amına koyayım Abi topa kadar gidiyorsun.
Tamam, çok geç. Tamam.
Sonra geri salıyorsun ya. Abi.
Arkadayım.
Arkadayım ben de. İsmini Rock mu yaptın?
Ya Rock. Rock.
Adam ismini değiştirmiş.
Birader. Neden ismimi değiştiriyorsun?
Bize bak, Steam anasını satayım. Tek Steam'de olan biz.
Arka tayfa.
Adam The Rock yaptı ismini.
Ne yazıyor? Adı.
Abi gelsin, ne olacak sanki?
2. Ananı sikeyim, ben telefonu yaptım takımına.
Ne? Abi
Takımda da Mert Volkan.
Ha iş. Aha. Lan ananı sikeyim. Oğlum şeye çarptım.
Yeniden başlatayım mı?
Ha.
Ananı.
Ya Mert sen şaka mısın ya? Hayatımı kurtarışını yapıyorum şurada.
Evet gibi, aynen, çok pahalı olacak yani anlamında değil mi? Çok pahalıya mal olacak anlamında.
Oh shit. Here we go again.
Ne akar bu.
Akar tabii oğlum. Gol mü?
Ya vurma artık, yeter ya. Vuruyor mu? Abi yanlışlıkla. Eyvallah.
<laughs> Oka bastım. Çok mutluyum artık. Yok ki. <laughs> Respawnlıyor, respawnlıyor. <laughs> Respawnlıyor lan. Mert abi sen başlatma yine.
Duyuyorsunuz inşallah.
Kurtardık kurtardık, rahat ol.
Siktir amcık.
Lan ne oluyor lan?
Işınladılar abi beni.
Bakın şurası eğer kolaylık olmasını istiyorsanız, hani ben böyle tersime geldi göremiyorum dersiniz. Şurası biliyorsunuz şöyle iç ters Z kuralı var.
Bende de öyle şeyler olur zaten amına koyayım.
Hadi Mert abi uç. Tamam.
Mert, ne yapıyorsun?
Mert abim şeyi bitti. Ha? Oo!